Herkese merhaba. Bugün videosuna hoş geldiniz. Bugün göz kapaklarındaki fazla yağları nasıl kontrol edebileceğiniz konusunda size birkaç tane ipucu ve püf noktası vereceğim. Uzun süre kalıcı bir göz makyajı için yağlı göz kapaklarının ne yapılabilir ona bakalım. Öyleyse hadi başlayalım. İlki, yumuşak bir temizleyiciyle başlayın. Ben Garnier'in miseller temizleme suyunu seviyor ve kullanıyorum. Göz kapaklarına nazik davranıyor ve tahriş etmiyor. Sert kimyasallar ve parfüm içeren sabunlar gözlerinizi ve göz kapaklarınızı tahriş edebilir. Ve bu da göz kapaklarında daha fazla yağı etkinleştirir. Bu yüzden aşırı terlemeniz varsa çok nazik bir şey kullanmayı deneyin.
I finally know how to live without hurting myself. I think that I am moving on 'cause I do feel less broken.
İkincisi, yağlı göz kapakları için buz senin sihirli değneği. Buz jeli paketini kullanabilirsiniz. Ben kendi buz jelimi nereye koyduğumu bilemediğim için buzluğumda olan bu buz aküsünü örnek aldım. Onu bir parça peçete havlu ile örtüp gözlerinizin üzerine hafif aralıklarla tutarsanız size aşırı buz soğuğunu vermez. Buz paketleri yağı azaltma eğilimindedir. Göz kapaklarımı hafifçe bastırıyorum. Buz gözenekleri küçültür. Böylece daha az yağ ve daha az ter oluşur. Bu da makyajın uzun süre dayanmasını sağlar. Eğer isterseniz fazla yağları emmesi için yağ kağıtları da kullanabilirsiniz. Aşırı terlemeniz ve aşırı yağınız yoksa bu adımı atlayabilirsiniz de. Hepimiz göz kremleri ve nemlendiricileri kullanıyoruz. Gözlerimizi nemli tutmak için kuru cilde ve kırışıklıklara karşı hızlı etkili olan bir şey kullanmaya çalışın. Ben Doktor Scheller markasına ait argan yağı ve amarant çekirdekleri özlü bu göz kremini kullanıyorum. Silikon, sentetik renklendirici ve paraben içermeyen vegan olan bu kırışık karşıtı kremi kullanıyorum. Cildi güzel nemlendirmesinin yanı sıra cilt tarafından kolayca emiliyor.
Of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live with all of the wounds that were opened by you.
Bir sonraki adım primer ya da concealer kullanmak. Primer yağlı cildinizi gizlemek için önemli bir adım. Gözenekleri ve cildinizdeki yağları durdurur. Fazla yağları emer. Böylece göz makyajınız göz kapağınızda uzun süre kalır. Ben The Balm'ın göz primerını kullanıyorum.
I needed a sign, and this is a sign that I'm healing. I'm finally healing from you.
Transparan pudralar benim makyajda en yakın arkadaşım. Burada yarı saydam toz pudra yağlılığı emecek, yumuşak ve bir mat taban verecektir.
I'm finally healing. I'm finally healing from you. I'm finally healing.
Gelelim göz farına. Göz farı olarak yağı emen toz ürünler kullanmaya çalışın veya güzel kuruyan sıvı göz farı da kullanmayı deneyebilirsiniz. Bir diğer adım göz kalemleri. Göz kalemleri olarak krem bazlı olanlardan kaçınmaya çalışın. Çünkü yağlı göz kapaklarında akma yapar. Benim favorim L'Oreal Paris Gel Eyeliner'ı. Eyeliner kuyruğunu kirpik diplerime yakın tutmaya çalışıyorum. Çünkü yağlı göz kapaklarında daha fazla bulaşma ihtimali vardır.
You would eat me alive, but now when I think You, I'm fine. And all of the wounds that were opened by you are now closing. I finally know how to live without hurting myself.
Maskara için suya dayanıklı bir maskara kullanıyorum.
'Cause I do feel less broken.
Alt kirpiklere geldiğinde göz altlarıma transparan pudramı sürüyorum ve ardından maskarayı alt kirpiklerime uyguluyorum. Çünkü göz altlarım lekelense bile pudranın üzerine bulaşacağından pudrayı süpürdüğümde leke de gidecektir. Kuruyana kadar bekleyin ve tozunu alın. Gün içerisinde gözlerinize ve göz kapaklarınıza dokunmayın. Çünkü parmaklarınızdaki yağlar göz kapaklarınıza bulaşır. Bu da daha fazla yağlanmasına neden olur. Yağlı veya terli göz kapaklarınız varsa bu püf noktalarını deneyin. Denedikten sonra benimle paylaşmayı unutmayın. Videomun yararlı olduğunu düşünüyorsanız videoya bir beğeni atıp gelecek videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.